Kulvarında. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Yalnız Efe rakiplerinden yedi sekiz boy sonra koşuya başladı. İyi bir çıkış yapan altı numaralı Tanatar liderliği aldı ve farkı da iki boya kadar çıkardı. Ancak hemen dışına şimdi sekiz numaralı Yürekkaya geldi ve tempo yükselten sekiz numaralı Yürekkaya içindeki altı numaralı Tanatar'ı yakaladı. Bu arada Buskaya biraz dışarıya doğru açıldı. Daha sonra üçüncülükte iki numaralı Baydar Şah bariyer dibinde. Hemen yanında beş numaralı Demir Reis var. beş altı boy kadar gerilerinde dört numaralı Buskaya, yanında bir numaralı Baş Seklavi. iki boy kadar gerilerinde üç numaralı Bulut Reis var. Bunun da iki boy kadar gerisine yedi numaralı Yalnız Efe geldi. Bu sırayla safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. altı numaralı Tanatar kaçıyor. Farkı şimdi bir buçuk boya kadar çıkardı. sekiz numaralı Yürekkaya takipte. iki boy kadar gerisinde iki numaralı Baydar Şah. Daha sonra beş numaralı Demir Reis sırasıyla koşuda viraj dönülmek üzere. altı numaralı Tanatar virajı da iki buçuk boy kadar önde döndü. İkinciliğe sarkan iki numaralı Baydar Şah farkı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden orta kulvardan beş numaralı Demir Reis'in bariyer dibine doğru gelen yedi numaralı Yalnız Efe'nin dıştan bir numaralı Baş Seklavi'nin ataklarıyla safkanlar son iki yüze doğru yaklaşırken en iç kulvardan yedi numaralı Yalnız Efe starttan çok geç çıkış yapmasına rağmen etkili ataklar yapmaya başladı ve liderliği de aldı Yalnız Efe. Farkını hızla açmaya başladı. bir numaralı Baş Seklavi de ikinciliğe sokuldu. Öndeki Yalnız Efe'yi yakalamaya çalışıyor ancak yedi numaralı Yalnız Efe son yüzde dört boy kadar önde. Starttan yedi sekiz boy kadar geç çıkan Yalnız Efe koşuyu kazanıyor. bir numaralı Baş Seklavi ikinci oldu. üç numaralı Bulut Reis üçüncü olurken dört numaralı Buskaya da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Dördüncü koşuyu yedi numaralı Yalnız Efe Halis Karataş'ta kazandı.